Bizim tarihimizde geçiş dönemleri vardır. Mesela Selçukluların tarihten çekilip de Osmanlıların tarih sahnesine çıktığı dönemde Hazreti Mevlana gibi, Hacı Bektaş-ı Veli gibi, Yunus Emre gibi çok önemli şahsiyetler gelmişlerdir. Benim şahsen ilgimi çekmiştir. Osmanlı devrinin son döneminde de, Osmanlıların son dönemiyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında da yine bir geçiş devridir ve bu zaman diliminde de Mehmet Akif Ersoy gibi, Babanzade Ahmet Naim gibi, Ali Emiri Efendi gibi, Yahya Kemal gibi önemli şahsiyetler yetişmiştir ve bu önemli şahsiyetlerin en mühimlerinden biri de tarihçi, edebiyatçı, hoş sohbet, musiki şinas, Heccav İbnülemin Mahmud Kemal başta gelmektedir. İbnülemin Mahmud Kemal Bey yazdığı eserler itibariyle, yaptığı sohbetler bakımından ve konağındaki fasıllar münasebetiyle son derece nevi şahsına münhasır bir insandır. Nitekim İbnülemin'in ne kadar değişik bir şahsiyet olduğunu, ne kadar enteresan bir kimse olduğunu efendim çok iyi bilen ve takdir eden iki büyük alimimiz, iki büyük şairimiz şu beyit ile kendisini methetmişlerdir. Hezar gıpta o devri kadim efendisine, ne kendi kimseye benzer, ne kimse kendisine. Evet, bu beyit genellikle karıştırılır. Yani hangi mısra hangi şaire aittir diye efendim zaman zaman sorulur. Bu bellidir. Hezar gıpta o devri kadim efendisine mısrağı Yahya Kemal'indir. Ne kendi kimseye benzer, ne kimse kendisine mısrağı da Süleyman Nazif'indir. Nitekim bu güzel beyit efendim İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in bin dokuz yüz elli üç yılında kütüphanesini İstanbul Üniversitesi'ne bağışlaması dolayısıyla yapılan toplantıda e, jübilesinde enfes bir levha halinde kendisine takdim edilmiştir. Gerçekten de Kimseye benzemeyen bir insandır. Tavırlarıyla, hareketleriyle, sohbetleriyle, nükteleriyle, hatta giyimi ve kuşamıyla efendim ve tabii ki yazdığı eserlerle. Ee, eserleri altmış yetmiş seneye geçtiği halde, hatta daha fazla bir zaman geçtiği halde e, orijinalliğini muhafaza etmektedir. Ve ben şahsen çok görmüşümdür. Tarihle, edebiyatla, efendim şairlerin hayatıyla, sadrazamlarla ilgili daha sonra eser yazanların hemen hemen hepsi İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in bu eserlerini kaynak olarak gösterirler ve bu gidişle önümüzdeki yıllarda kaynak olma özelliğini muhafaza edecektir. E, kısaca hayatından bahsetmek gerekirse İbnülemin Mahmud Kemal Bey bin sekiz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da efendim Mercan'daki konağında dünyaya geldi. Bu konak babası Seyyid Mehmet Emin Paşa'dan kendisine intikal etmiştir. Seyyid Mehmet Emin Paşa hem bir Osmanlı paşası hem de bir Osmanlı alimidir. Efendim konağını bir ilim meclisi haline getirmiştir. Arapçaya, Farsçaya son derece vakıftır ve yazdığı kıymetli eserler vardır. Ve aynı zamanda Seyyid Mehmet Emin Paşa, Yusuf Kamil Paşa'nın mühürdarıdır. Sultan Abdülaziz'in sadrazamı Yusuf Kamil Paşa'nın mühürdarıdır. Yani bir bakıma müsteşarıdır. O da çok kıymetli bir zat olarak tarihe geçmiştir. Babası Seyyid Mehmet Emin Paşa, annesi Hamide Nerkis Hanım. Zaten İbnülemin Bey yeri geldikçe eserlerinde e, annesi hakkında ama bilhassa babası hakkında ayrıntılı bilgi veriyor. Efendim e, ve çok güzel bir geleneğe imza atmıştır İbnülemin Mahmud Kemal Bey. E, Sadrazamların hayatından sonra, şairlerin, bestekarların hayatından sonra, şairlerin hayatından sonra bir de kendi hayatını yazmıştır. Son Asır Türk Şairleri isimli o kıymetli eserinin son kısmında kendime dair başlığıyla uzunca kendi hayatını anlatmıştır ki en sağlam kaynak odur, iyi de yapmıştır. Efendim, e, dört kardeştir bunlar. Yani e, Mehmet Emin Paşa'yla, Seyyid Mehmet Emin Paşa'yla Hamide Nerkis Hanım'ın evliliğinden e, dört erkek çocuk dünyaya geliyor. Mahmud Kemal Bey, e, Ahmet Tevfik Bey, Mehmet Selim Bey, bir de İsmail Hakkı Bey. İsmail Hakkı Bey çocuk denince genç yaşta vefat etmiştir. Bunların en büyüğü, yaş itibariyle en büyüğü İbnülemin Mahmud Kemal Bey'dir.
Ee, Ahmet Tevfik Bey de çok güzel, çok kıymetli bir şairdir, bir sohbet adamıdır. Efendim, bu üç kardeşten sadece Selim Bey evlidir. Mahmud Kemal Bey, Ahmet Selim Bey bekar yaşamışlardır. seksen yedi yıllık, seksen altı, seksen yedi yıllık bir ömür sürmüştür. Uzun bir ömür ve bu uzun bir ömür hep tarihe, edebiyata, şiire, sohbete vakfedilmiştir. İbnülemin Bey gençliğinde e, gazetelerde ve dergilerde daha çok İslami manada e, İslam'ı konu alan makaleler yayınlamıştır. Gençliğinde yazdığı romanlar da var. İşte mesela Rahşan gibi e, bazı romanları da var. Ama e, olgun yıllarında, daha sonraki yıllarda kendini tamamen biyografiye vermiştir ve biz de biyografi yazarlarının, ki eski ismiyle tercüme-i hal diyoruz, en önemlilerinden biridir. Efendim, e, İbnülemin Mahmud Kemal Bey devlet dairelerinde, Babali dediğimiz efendim işte Osmanlı Devleti'nin son döneminde en önemli devlet kurumlarından biridir ki bugün İstanbul Valisi'nin oturduğu tarihi binadır. Orası sadaret makamıdır, sadrazamlık makamıdır. Sadaret makamında çeşitli görevlerde bulundu, beylikçilik yaptı, daha başka görevlerde bulundu ve bütün amillerinin ve mesai arkadaşlarının takdirini kazandı. Efendim, daha sonra Evkaf-ı İslamiye Müzesi'ni, bugünkü ismiyle Türk İslam Eserleri Müzesi'ni kurdu. Bu müze Süleymaniye Külliyesi'ne aittir. Süleymaniye Camii'nin yanında tarihi binadır ki bir ara Darüzziyafe olarak da kullanıldı. Efendim, Evkaf-ı İslamiye Müzesi işte ilk defa orada kuruldu. Ve yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz otuz beş yılında İbnülemin Bey kurucusu olduğu bu tarihi müzeden emekli oldu. Efendim, bu arada hacca gitti. Ee, tabii bu arada şunu da söyleyeyim, hacı deyince aklıma geldi. Ee, İbnülemin Bey'in önemli özelliklerinden biri de son derece mütedeyyin bir insan olmasıdır. Ölümünden sonra hakkında çok güzel yazılar yazan bütün şahsiyetler İbnülemin Bey'in dindarlığına, mütedeyyinliğine muhakkak temas ederler. Mesela İstanbul Üniversitesi'nin eski rektörlerinden Ordinarius Profesör Kazım İsmail Gürkan, ölümünden sonra yazdığı uzun yazıda merhumun bu yönüne de birkaç defa işaret eder. Dolayısıyla böyle bir özelliği olduğunu gençlerin, dinleyicilerimizin de bilmesi gerekiyor. Nitekim vefatına kadar beş vakit namazına devam etmiştir. Tasavvufi yönü de vardır. Fakat bunu çok açığa vurmamıştır. Ama onun hakkında, yani İbnülemin Bey hakkında ayrıntılı bir eser yazan Hüseyin Vassaf, İbnülemin'in tasavvufi yönüne de işaret etmiştir.
Merhumun diğer bir özelliği de babası Seyyid Mehmet Emin Paşa'dan kendisine intikal eden konakta, Mercan'daki konakta ki bugün orası beş katlı bir işhanıdır. Kapısında da yazar İbnülemin İşhanı diye. Orada işte merhumun babadan kalma konağı vardı ve bu konakta vefat edene kadar sohbetler ve musiki fasılları gerçekleştirilmiştir. O devrin önemli şahsiyetleri, Neyzen Tevfik'ten tut, efendim Mehmet Akif'e kadar, efendim Sıddık Sami Onar'dan tut, Kazım İsmail Gürkan'a kadar, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan tut, Yusuf Ziya Ortaç'a kadar o devrin kalem ve kelam erbabı bu sohbetlere katılırlar idi. Pazartesi akşamları yapılırdı. Efendim sade sohbet değil, musiki de olurdu. Devrin önemli musiki şinasları gelir, orada fasıl geçerlerdi ki tadına doyum olmaz sohbetler. Tabii ben şahsen o sohbetlere yaş itibariyle yetişemediysem de o meclise devam eden efendim en az kırk önemli şahsiyetle röportajları yaptım ve son derece e, ilgi çeken bilgiler elde ettim. Onları İbnülemin'le ilgili yazdığım kitabın ikinci cildine koydum. Bu arada söyleyeyim, İbnülemin Bey'e efendim işte önemli şahsiyetinden, karakterinden dolayı, yazdığı eserlerin ne kadar mükemmel oluşundan dolayı, efendim e, sohbet erbabı olmasından dolayı büyük bir muhabbetim olduğu için en az otuz yıldır hayatıyla, eserleriyle meşgul oldum ve üç ciltlik eser hazırladım ki her birisi yedi yüz otuz sayfadır. Birinci ve ikinci ciltleri yayınlandı. Üçüncü ciltte inşallah kısa bir zaman sonra yayınlanacaktır. Onu da şu anda hazırlıyorum. Bu sohbetler çok önemliydi. Hatta kendisi dermiş ki, bizim meclisimize üç hatta dört sınıf insan gelir. Bir, söz erbabı, iki, saz erbabı, üç, ahibbai kadime yani eski dostlar, dört, bir de onlara terfikan gelenler, bir de onlara arkadaş olarak gelenler. İbnülemin Mahmud Kemal Bey e, bu sohbetlere herkesi kabul etmezdi, sözü biraz e, fazla olabilir ama şu kadar söyleyebilirim. Yani e, bir meziyeti olan, bir sanatı olan, efendim işte bir özelliği olan insanlara, insanlara muhabbet duyduğu için meclise de onların gelmesini istiyor. Nitekim öyle insanlar gelirmiş. Saz erbabı, söz erbabı, ahibbai kadime yani eski dostlar efendim ve tadına doyulmaz sohbetler yapılırmış. Hatta eskilerin deyimiyle e, tek konuşmacı da kendisi. Nefsi mütekellimi vahde derler buna Arapçada. Tek konuşmacı adam.
Efendim, az önce de ifade ettiğim gibi bunların çoğundan o hatıraları derledim ve kitabımda yayınladım. Ve bu sohbetler, bu musiki fasılları merhum yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz elli yedide Cerrahpaşa Hastanesi'nde bir ameliyat sırasında vefat ettiği tarihe kadar bu sohbetler ve musiki fasılları devam etti ve baki kalan bu kubbede hoş bir sada bıraktı. Efendim, cenaze namazı Bayezid Camii'nde büyük bir cemaatle, kalabalık bir cemaatle kılındı ve tehlil ve tekbirlerle efendim tabutu omuzlar üstünde, eller üstünde Merkez Efendi Merkez Efendi kabristanına götürüldü ve aile e, kabrine e, defnedildi. Yani babası Seyyid Mehmet Emin Paşa'yla efendim annesi Hamide Nerkis Hanım ile küçük kardeşi Ahmet Tevfik Bey'in bulunduğu e, o küçük kabristana defnedildi ve bugün hayırla anılıyor. İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in çok söylediği bir söz vardır ki ben de ondan mülhem olarak bunu hep tekrar ederim. Merhum sık sık şöyle dermiş: semere-i hayat hayır ile yad edilmektir. Yani hayatın semeresi, neticesi, efendim hayattan beklenen şey hayırla anılmaktır. Zaten bu sözün manası hadis-i şeriften kaynaklanıyor. Buna sadaka-i cariye diyoruz. Bir insan niye hayırlanılır? Hayırlı eserler yapmıştır. Hayırlı eserlere imza atmıştır. Attı nitekim. Evet, kıymetli eserler bıraktı bize ve konağını önemli insanlara açtı. Efendim ve bütün mal varlığını da hayır eserlerine bağışladı. Zaten Hoş Sada isimli Natamam kitabının efendim içinde vasiyetnamesi maddeler halinde vardır. O maddelerden biri de babam Mehmet Emin Paşa'dan kalan bu konak asli haliyle, orijinal haliyle muhafaza edilecek ve İmam Hatip Mektebi talebeleriyle İstanbul Üniversitesi'nin muhtelif fakültelerinde okuyup da dini İslam'ın feraizine riayet eden talebe için yurt olarak kullanılacaktır der. Efendim, ayrıca efendim işte e, filan hastaneye altmış altın, falan hastaneye efendim yetmiş altın, Vakıf Guraba, efendim Zeynep Kamil, onları teker teker vasiyetnamesinde sayar. Yani e, bütün mal varlığını böyle hayır kurumlarına bağışlamıştır. Tabii bunların başında İlim Yayma Cemiyeti geliyor. Evet, İlim Yayma Cemiyeti'nin kurucusu diyebileceğimiz, yani en azından maddi destek sağlayan önemli bir şahsiyettir. Bugün bile Vefa'daki İlim Yayma Merkezi'nin Kapısında efendim İbnülemin Mahmud Kemal İnal Yüksek Tahsil Talebe Yurdu yazılıdır. Fakat o yazı maalesef geç yazıldı. Ben onun hatırasını da biliyorum. Ee, Vakıf Kuraba Hastanesi'nin eski başhekimi rahmetli Asaf Ataseven Bey'in özel gayretiyle o yazı oraya yazıldı. Halbuki geç kalınmıştır. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi manevi derecesi yüksek olan ilim, irfan ve tarih bakımından efendim muasırlarının, çağdaşlarının takdirini kazanmış olan İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in dediğim gibi en önemli özelliği de bütün mal varlığını hayır kurumlarına bağışlamış olmasıdır. Onun için biz vefatından şu anda altmış dört sene geçtiği halde, vefat ettiği günden bu zamana kadar altmış dört sene geçtiği halde kendisini hayırla yad ediyoruz efendim ve bu sözde ona gerçekten yakışıyor. Nitekim yine vasiyeti gereği adına kurulan vakıflar yolu, vakıf yoluyla da e, mütedeyyin talebelere burs vermeye devam ediyor. Bu bakımdan hakikaten kimseye benzemeyen bir insandır. Nevi şahsına münhasır bir adamdır. Esefle ifade edeyim ki İbnülemin Mahmud Kemal Bey gibi dört başı mamur bir ilim adamı, bir tarihçi, bir sohbet üstadı, efendim her manasıyla mükemmel bir kalem ve kelam erbabı Avrupa'da dünyaya gelmiş olsaydı şimdiye kadar hakkında onlarca eser yazılırdı. Hayatı filme alınırdı ve evi müze haline getirilirdi. Bu arada söylemekten de e, hiç çekinmiyorum. Türk milleti kültür adamları, ilim adamları yetiştirme bakımından son derece ileri seviyede bir millettir bizim aziz milletimiz. Fakat kendimizi tenkit etmekten de çekinmeyelim. Maalesef onları da e, unutturma konusunda biraz fazla gayretimiz var. Bugünkü gençlik Ali Emiri Efendi'yi, İbnül Emin'i, Babanzade Ahmet Naim'i tanımıyorsa bu bizim ihmalimizdir. Evet, Türkiye'nin yegane meselesi e, değilse belki ikinci derecede en önemli meselesi kültürdür. Evet, ekonomi ne kadar önemliyse kültür de o kadar önemlidir. Hatta bazen ekonomiden dahi fazla bir öneme sahiptir. Bütün bunları bildiğimiz halde maalesef e, Batılıların otokritik dediği nefis muhasebesini yapmamız gerektiği halde yapamıyoruz. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak diye görüyorum. İşte Fatih Belediyesi'nin İstanbul Üniversitesi ile ortaklaşa yaptığı bu İbnülemin sergisi İleride bu konudaki faaliyetlerin daha da artacağını gösteriyor. Nitekim başka müesseselerde de zaman zaman e, İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in hayatını, eserlerini anlatmaya çalıştım. Gençler ilgiyle dinliyorlar. Bunlar bizim üzerimize vecibedir. Çünkü bunlar bu hizmeti yaptılar. Biz de onların hayırlı torunları olarak tanıtmamız gerekiyor. E, eserleri son derece önemli. Az önce söylediğim gibi gençliğinde daha çok dini, tasavvufi manada muhtelif yayın, yayın organlarında makaleler neşretmiş ise de daha sonraki yıllarda kendini tamamen eskilerin tercümeyi hal dediği biyografiye vermiştir. Biyografi son derece önemli bir e, konudur, bir ilim dalıdır ve İbnülemin bu biyografi yazarları sırasında seçkin bir yer işgal ediyor, bir mevki işgal ediyor. En kıymetli eserleri Osmanlı devrinde son sadrazamlar, son asır Türk şairleri, son hattatlar, Hoş Sada. Hoş Sada önemli bestekarların, son dönemde yaşamış önemli bestekarların hayat hikayesidir. Lakin bin dokuz yüz elli yedi yılında vefatının vuku bulmasıyla bu eser maalesef yarım kalmıştır. Efendim, daha sonra Avni Bey tarafından, Avni Aktuş Bey tarafından tamamlanmıştır. E, bu Hoş Sada'nın baş tarafında İbnülemin hakkında Ahmet Hamdi Tanpınar gibi, Kazım İsmail Gürkan gibi önemli şahsiyetlerin tanıtıcı, hoş, güzel yazıları vardır. Müjde olarak söyleyelim ki İbnülemin Bey'in eserleri uzun bir aradan sonra şu anda peş peşe yayınlanmaya başladı. Arzum o ki bu kıymetli eserleri bütün gençler okusun. Son Sadrazamlar en önemli eseri dedik. Evet, otuz altı Sadrazamın hayat hikayesinin anlatıldığı bu eser öyle sıradan kuru bir biyografi değildir. Neden? Çünkü iki üçü hariç anlattığı bu sadrazamların hemen hemen hepsiyle bizzat görüşmüştür. Bazılarının yanında çalışmıştır. Mesela Said Paşa gibi. Efendim, e, babası Mehmet Emin Paşa sayesinde onları yakından tanımış. Efendim, e, evlerine girmiş, konaklarına devam etmiş, e, çalıştıkları dairelerde bulunmuş, yani yakından izlemiş. Zaten son sadrazamlar okunurken diğer biyografilere benzemediği, araya sıkıştırdığı anekdotlardan, yaptığı tenkitlerden, efendim, e, yine koyduğu mizah yazılarından ve şiirlerden anlaşılır. O bakımdan zevkle de okunur. Son derece kıymetli bir eserdir. Son asır Türk şairleri her edebiyatçının kütüphanesinde, evinde bulunması gereken orijinal bir eserdir.
Adını sanını duymadığımız, eserlerini işitmediğimiz birçok şairi, hem de kıymetli şairi biz son asır Türk şairleri sayesinde tanıyoruz. Bu da hacimli bir eserdir. Efendim, zevkle okunacak bir külliyattır. Efendim, son hattatlar tabii ki sadece hattatları, hattatlara hitap eden bir eser değildir. Güzel yazıya, efendim, güzel yazı, güzel sanatlara aşık, efendim, bunları seven herkesin okuması gereken bir eserdir. Bir daha böyle son hattatlar derecesinde bundan sonra eser yazılır mı bilemem. E, şunu da söylemeden edemeyeceğim. E, İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in bütün eserlerinin isminde kendi adı vardır. Bu isimler sonradan değiştirilmiştir. Mesela son sadrazamların orijinal ismi Kemalü Südur'dur. Südur sadrazamlar. Son asırlar, son asır Türk şairlerinin ismi Kemalü Şüera'dır. Efendim, son hattatların e, orijinal adı, adı Kemalül Hattatin'dir. Efendim, e, tabi eserlerin e, yayınlanması gündeme gelince e, devrin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in e, arzusuyla, isteğiyle e, hepsinin başına bir son kelimesi getirilmiştir. Bu vesileyle şunu da söylemek isterim ki e, Hasan Ali Yücel'in müsbet yönlerinden biri de kültürümüze bu manada hizmet etmiş olmasıdır. Evet, hiç katılmadığımız, tasvip etmediğimiz yönleri olmakla beraber Hasan Ali Yücel'in bu müsbet yönlerini de kabul etmeliyiz. Zaten bizim ölçümüz huzma safa dama keder. Yani iyisini al, kötüsünü at der Araplar. Bütün insanları da böyle değerlendirmek lazım. İbnülemin Mahmud Kemal Bey'e, efendim İsmail Saib Sencer'e, Orhan Şaik Gökyay'a, efendim Profesör Ömer Ferit Kam gibi önemli şahsiyetlere sahip çıkmıştır Hasan Ali Yücel. Şimdi dedesinden babasından gelme bir Mevlevilik yönü de vardır. Efendim yalvara yakara efendim İbnülemin'e bu eserlerin Milli Eğitim Bakanlığı'nca yayınlanmasını istemiştir ve bu isteği de yerine gelmiştir. Bu vesileyle onun da hakkını verelim. Nitekim ölümünden sonra bir iki yazı yazmıştır ki Hasan Ali Yücel, hakikaten güzel yazılardır onlar. Efendim, e, yine meclisine sözü getirecek olursak, baki kalan bu kubbede hoş bir sada demiştik. O bakımdan son derece önemlidir. Merak edenler için söyleyelim tabii. Ee, İbnülemin Mahmud Kemal Bey'in e, o zamanlar e, yurt dışına davetleri de oluyor. Fakat bazı sebeplerden dolayı gidemiyor. Müsteşrikler Kongresi'ne davet ediliyor. Efendim başka mekanlara, e, memleketlere davet ediliyor.
Ee, İbnülemin Mahmud Kemal Bey hakkında e, günümüze kadar müstakil bir eser pek yazılmadı. Bundan sonra işte fakirin bir eseri var, az önce söylemiştim. Bundan sonra inşallah çok yazılacaktır ama hayattayken Hüseyin Vassaf Efendi ki ehli tasavvuf bir kimsedir. Efendim tasavvufla ve tasavvuf büyükleriyle ilgili beş ciltlik eseri vardır. Sefine-i Evliya diye daha başka kıymetli eserleri de vardır. Kemalül Kemal diye bir İbnülemin hakkında İbnülemin Bey hayattayken güzel bir eser yazmıştır. Ondan da biz çok istifade ettik. E, parça bölük makaleler yazılmıştır. E, unutmadan söyleyeyim, e, Diyanet İşleri'nin çıkardığı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, yayınladığı İslam Ansiklopedisinde İbnülemin maddesinin de büyük bir vukufiyetle efendim e, Profesör hocamız, şu anda ismim aklıma gelmiyor, Ömer Faruk Akün hocamız hakikaten büyük emek vererek yazmıştır. E, kılı kırk yararak yazmıştır. Efendim günlerini arşivinde, kütüphanesinde geçirmek suretiyle güzel bir maddedir. E, Allah rahmet etsin. Hayattayken e, yapılan birkaç İbnülemin Mahmud Kemal'i anma toplantısına e, Ömer Faruk Hoca'nın yanında fakiriniz de katılmıştır. Evet, ölüm yıl dönümlerinde işte kırkıncı ölüm yıl dönümü, ellinci, altmışıncı böyle düz ölüm yıl dönümlerinde anma toplantıları yapılmıştır ama bu yeterli değildir. Mesela bin dokuz yüz doksan yedide vefatının kırkıncı yıl dönümü dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'nde güzel bir toplantı yapıldı. O zamanki rektör de güzel bir konuşma yaptı. Efendim, o zamanki Kültür Bakanımız İsmail Kahraman Bey de gelmişti. Efendim, böyle güzel toplantılar da yapıldı. Yapılması da gerekir. Ama bu yeterli değil. İbnülemin gibi bir şahsiyet için sözümün başında da söylediğim gibi daha çok kitapların yazılması, daha çok toplantıların yapılması, hayatının filme alınması, efendim, babası Seyyid Mehmed Emin Paşa'dan kendisine intikal eden konağın asli haliyle yeniden yapılıp, ne bileyim ben bir İbnülemin Müzesi yahut İbnülemin Kültür Evi gibi kültürle, ilimle doğrudan alakalı bir müessese haline getirilmesi, İbnülemin'i seven ve tanıyan bir insan olarak şahsen benim önemli arzularımdan birini teşkil ediyor. Evet, bize düşen görev İbnüleminleri, Ali Emiri Efendileri, Mehmet Akifleri, Babanzade Ahmet Naimleri ve benzeri alimlerimizi, şairlerimizi, mutasavvıflarımızı unutturmamak gerekiyor. Çünkü biz bu feyizli çeşmelerden çok su içtik.
Dolayısıyla onlara olan vefa borcumuzu ödememiz gerekiyor.